İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sizlerle dokuzuncu sınıf matematik ikinci dönem ikinci yazılı soruları çözeceğiz. Daha doğrusu yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Orijinal yayınların hazırlamış olduğu on tane klasik soru var. Bunun dört tanesi problem, diğer altı tanesi üçgenle ilgili. Soruların her biri temel düzeyde, onu belirteyim arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru alışveriş problemi arkadaşlar. Soruda bize kar oranı soruluyor. Kar neydi? Kar satış eksi maliyetti. Satış eksi maliyet. İkisinin farkıydı. Kaça satmışlar arkadaşlar? yüz kırka. Kaça alınmış? Daha doğrusu maliyeti nedir? seksen lira. Dolayısıyla yapılan kar kaç lira? altmış T L. Karın yüzdesi soruluyor. Yapılacak olan ne arkadaşlar? altmışı seksene bölmek ya da şöyle yapmak. seksen T L'de altmış lira kar yaparsa yüz lirada x lira kar yapar diyoruz. X eşittir altmış çarpı yüz bölü seksen. Şuradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak cevap yetmiş beş olacaktır. Dediğim gibi şöyle de yapabilirdik karın oranını altmışı bulduktan sonra. Burası da üç bölü dörttür. dörtte üç kar nedir arkadaşlar? dörtte üç yüzde yetmiş beş demektir. İkinci soru karışım problemi arkadaşlar. Diyelim ki eklenen şeker miktarı X olsun. Eklenen şeker X olsun. Öyleyse karışımın tamamı nedir? Karışımın tamamı otuz iki artı X'tir. Şeker yüzdesi yüzde yirmi olduğuna göre X bölü şekerin neye oranı olacak arkadaşlar? Karışıma oranı X artı otuz iki yüzde yirmi olacak. yüzde yirmi de zaten bir bölü beş demek. İçler dışlar çarpımı yapalım. beş x eşittir. Tabii şunları çapraz çarpım yapıyoruz. beş x eşittir x artı otuz iki. dört x eşittir otuz iki. X eşittir sekiz kilogramdır. Bir araç A'dan B'ye beş saatte doksan kilometrelik hızla gidiyormuş A'dan B'ye. Yol neydi arkadaşlar? Yol hız çarpı süreydi. Öyleyse yolun kaç kilometre olduğunu bulabiliriz. doksan çarpı beşten dört yüz elli kilometredir A B arası. Madem dönüşte üç saatte aldığına göre ne yapacağız? dört yüz elliyi üçe böleceğiz. bir saatte kaç kilometrelik yol aldığını bulacağız. yüz elli kilometrelik yol alıyor dönüşte. Sorudan bize ne soruluyor arkadaşlar? Hızını ne kadar artırmıştır diyor. Hızı neydi? doksandı. Dönüşte yüz elli olduğu için ikisinin farkı hızın artış miktarıdır. yüz elli eksi doksan da altmıştır.
Dördüncü soru iş problemi arkadaşlar. Ahmet tek başına on saatte yaptığına göre bir saatte Ahmet ne kadarlık iş yapacaktır? Bu işin onda birini yapacaktır. Ömer yine aynı işi, aynı işin bir saatte bir bölü on beşini yapacaktır. Öyleyse ikisi birlikte bir saatte ikisi ne kadarlık iş yapacaklar? bir bölü on artı bir bölü on beş. Payda eşit diyelim. Burayı üç ile, burayı iki ile. beş bölü otuz. Bu da kaçtır arkadaşlar? bir bölü altıdır. bir saatte işin bir bölü altısını yapıyor ikisi. İkisi. Öyleyse tamamını tamamı ne kadar saatte yaparlar arkadaşlar? altı saatte yaparlar. Veya arkadaşlar bu tip sorularda şöyle bir formül var. bir bölü on artı bir bölü on beş eşittir bir bölü x. Yine buradan x'i altı saat buluruz. Beşinci soruya geldik. Artık problemleri bitirdik. dört tane problem çözdük. Şimdi de açı ve üçgenle ilgili sorular çözeceğiz. Aslında bu bir üçgen sorusu. Niye? Çözerken şimdi ben üçgeni kullanacağım arkadaşlar. Tabii üçgeni kullanmadan da biliyorsunuz bu tip açı soruları çözülebiliyor. Bu tip soruları çözerken benim size tavsiyem herhangi bir noktadan paralel çizmek. Bu C'den olabildiği gibi D'den de olabilir. Yani D'yi şöyle uzatırsak şöyle. Şurası yüz yirmi derece ise arkadaşlar şu açı ile ikisi yöndeş olduğu için burası da yüz yirmi derece. Burası altmış derece olacak. Çünkü doğru açı yüz seksen derece olmalı. Burası yüz on derece ise buraya kaç derece kalır? yetmiş derece. Şurada üçgenin iç açıları toplamı kaç derece olmalı? yüz seksen. İkisinin toplamı yüz otuz artı x yüz seksen olmalı. Gördüğünüz gibi üçgenin iç açılarını kullandık soruyu çözerken. Buradan x eşittir nedir? elli derecedir. Bir de şöyle çözelim arkadaşlar bu soruyu. Hem A B'yi uzatalım şöyle. Hem de C D'yi şöyle uzatalım. Sonra devam edelim bakalım nereye varacağız. Burası altmış derece. Şurası yetmiş derece olmalı değil mi arkadaşlar? Şurada bakın bir Z harfi var. Biliyorsunuz Z'de şöyle iç açılar, iç ters açılar bunlar eşittir. Burası yetmiş derece. Yine gördüğünüz gibi yüz otuz, geriye elli derece. Bir yoldan daha çözeyim istiyorum. Şöyle yapacağım. C'den her ikisine paralel çiziyorum şöyle. Karşı durumlu açılar karşımıza çıktı. Daha doğrusu şöyle bir kural vardı arkadaşlar. Bu ikisi paralelse şunların toplamı her zaman yüz seksen derecedir. Buna biz karşı durumlu açılar diyoruz. Burası yüz yirmi derece olduğu için şurası altmış derece olmalı. Bu nedenle. Bazı kaynaklarda U kuralı da denilebiliyor. Çok da önemli değil isminin ne olduğu. Burası yüz on ise burası yetmiş derecedir. Çünkü bunların toplamı da yüz seksen olmalı. Bunların da.
Dolayısıyla şuraya kaç derece kaldı? Toplam yüz seksen derece olacağı için elli derece kaldı. Evet, altıncı sorumuz ikizkenar üçgeniyle ilgili arkadaşlar. Ekrana sığdı. Evet. Gerekli bilgiler ekranda var. Başlayalım. Nereden başlayacağız? Zaten verilen bilgiler şekil üzerine aktarılmış arkadaşlar. Geometri sorularında bu çok önemli. Yani A D ile D C'yi eşit vermiş ve şekil üzerinde de zaten ortak işaretle belirtilmiş. Belirtilmezse bunu biz kendimiz yapacağız ki ikizkenar üçgeni görebilelim. E nitekim burada A D C üçgeni ikizkenar üçgen. Bakın öyleyse taban açıları eşittir. Burası da otuz beş derece olmalı. Sonra şurası kaç derecedir? Bir dış açı diğer iki iç açının toplamı eşittir ya da ikisini toplarsınız yetmiş olur. Sonra şurasını yüz on bulursunuz. Sonra buraya yine yetmiş derece. Ve yine şurada bir tane ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Bakın B D ile B C birbirine eşit. Şunlar. Dolayısıyla burada taban açılar da eşit olacak. Bu nedenle şura kaç derece olmalı? yetmiş derece olmalı. Çünkü şunun karşısı yetmiş ise bunun karşısı da yetmiş olmalı. Geriye de bir şey kalmadı. Şurası toplam yüz beş derece. yüz beş artı x yüz seksen olacağı için x eşittir yüz beş, yetmiş beş derece olacak. Yedinci soru üçgen eşitsizliği ile ilgili arkadaşlar. Burada özel bir bilgi verilmediği için direkt ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. Bu nedenle x'in alabileceği değerler, şuradan devam edelim, on bir ile üç arasındadır. Bize ne soruluyor? Kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. dörtten başlayıp ona kadar geldiği için yedi tane tam sayı değeri vardır. Cevap yedi arkadaşlar. sekizinci soru üçgende benzerlikle ilgili arkadaşlar bu. Bu tip sorularda önce açıları şöyle aynı sembolle işaretleyelim. Burayı nokta, şurayı çizgiyle gösteriyorum. Çizgiyle noktanın toplamı burası doksan derece olduğu için doksan derecedir. Burası doksan derece olduğundan dolayı arkadaşlar şurası çizgi olmalı. Burası da doksan derece olduğu için burası nokta. Öyleyse A B D üçgeni benzerdir ki bunu yazarken neye dikkat edeceğiz? Eşit olan açıları aynı sırada yazacağız. A açısı çizgi olduğu için D C E üçgeni yazarken nereden başlayacağım? Yine D açısından başlayacağım. Çünkü ikisinin ölçüsü eşit. D, B'ye eşit olan açı hangi açı burada? C açısı. D, C, E. En son bunu yazıyorum. Bu iki üçgen benzer. Sonra ne diyeceğim? Bana x sorulduğu için şu üçgende şöyle bir oran yazıyorum. X bölü on iki diyorum.
A B D üçgeninde neyi neye böldüm arkadaşlar? Hangi açının karşısını hangi açının karşısına böldüm? Noktanın karşısını çizginin karşısına böldüm. Öyleyse diğer üçgende de aynı yolu izleyeceğim. Bakın dikkat edin buna. Noktanın karşısını çizginin karşısına böldüm. Öyleyse noktanın karşısı dokuz, çizginin karşısı altı olduğu için dokuz bölü altı diyeceğim. Ve sonra sadeleştirme yapıp içler dışlar çarpımı yaparsak şurada x bölü on iki eşittir. üçte sadeleştirsek üç bölü iki. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak iki x eşittir otuz altı, x eşittir on sekizdir. Bize de sorulan zaten x'in ne olduğuydu. Dokuzuncu soru benzerlik sorusu ama biz bunu neyle çözüyoruz? Çok uğraşmadan Thales'in kuralını kullanarak D E B C'ye paralel olduğundan dolayı on iki bölü sekiz eşittir dokuz bölü x'tir. Şöyle sadeleştirme yapalım dokuz ile on ikiyi. üçe bölersek dört, üçe bölersek üç. dört x eşittir yirmi dört, x eşittir altı birimdir. onuncu soru iç açıortay kuralı ile ilgili arkadaşlar. Buradaki kural neydi? Şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Eğer şurası açıortaysa arkadaşlar x ve y diyelim. Şuraya da A, B diyelim. X bölü y neyse, şöyle bakın x bölü y neyse A bölü B de odur. Ya da x bölü A neyse y bölü B de odur. Başlayalım bu soruda bu kuralı kullanmaya. sekiz bölü on. İkisinin oranı nedir arkadaşlar? sekiz bölü on. En sade hali dört bölü beştir. Öyleyse B D'ye dört K, D C'ye beş K diyebilirim. B C'nin toplamı ne oldu şimdi? dokuz K oldu. B C'de dokuzdu. K eşittir bir olur. K'yı bulduktan sonra bize sorulan D C idi. Neresi? Şurası. Burası beş K idi. Öyleyse beş çarpı birden cevap beş santimetredir. Böylece sorulan çözümlerini bitirmiş olduk. Katkılarından dolayı orijinal yayınlarına teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Vakit bulursam ikinci yazılı sorularını da çözeceğim. Daha doğrusu bu çözmüş olduğumuz temel düzeydeydi. Bir sonraki biraz daha bir tık üstü soruların olduğu, daha doğrusu orta düzey soruların olduğu bir yazılı örneği olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sınavlarda başarılar diliyorum.